Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım öncelikle. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün böyle bir bonus bir açılım yapmak istedim. Ee, bu deste çok cici bir deste gerçekten de. Beni bana anlat e, destesi. Yani sizi size anlatmaya çalışacağım. E, kartlarımı kullanarak. E, belki yakın gelecekten de tiyolar da alabilirsiniz aynı zamanda. Şöyle bir bakalım, şöyle bir değerlendirelim, bakalım, sizi size anlatalım. E, neler olacak? E, tabii ki değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Evet. Şimdi kartlarımızı karıştıralım sevgili koçlar için. Koç arkadaşlarım. Koçlar için enerjiler. Sevgili koçlara en doğru, en net cevapları vermeye niyet ediyorum. Koç burcu. Evet, koç arkadaşlarım için hangi mesajlar gelecek? Şöyle seçelim bakalım. Evet. Desteden altı tane kart seçtim. Aa, ne güzel çıktı ilk kartınız arkadaşlar. Evet. Bir romantizm var sanki koçlar. Yeni bir ilişki var sanki bakın. Bir kalp bakın. Burada melekler var yanında. Şöyle göstereyim. Çok cici bici kartlar gerçekten. Diyor ki romantizm seni büyülemek üzere diyor bakın. Etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol. Yani bu zaman diliminde belki e, şu anda hayatınızda biri olmayabilir. Ama ani birin, birinin girişi de olabilir bakın. Bir romantizm, bir büyülenme sanki var. Evet. E, ikiz ruhunuz da olabilir belki bu kişi. Ha, belki o kişiyle tanışmış da olabilirsiniz. Yeni tanıştığınız biri varsa arkadaşlar bu da olabilir. Yani romantik anlar yaşamaya hazır ol diyor. Böyle bir enerji var. Böyle bir enerji gelecek sana diyor. İkili ilişkilerde çok güzel. Umarım olur ihtiyacı olan arkadaşlarım için. Yani aşk kapıda sevgili koçlar. Güzel çıktı. Evet, devam edelim. Evet, bakın bir minik bir araba var burada. Bazı arkadaşlarım için bir seyahat e, olabilir. Mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla dedi. Ay ne kadar güzel. Burada romantizmle açtık. İlişkilerde çok güzel canlanmalar var. Ha, belki küsler de barışabilir aynı zamanda arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, burada da bakın E, güllerle bezenmiş minik tatlı bir araba var. Mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla diyor. Yani çok güzel, ikisi de e, hemen hemen aynı mesajı veriyor. Farklı durumlarla da olsa. E, mutlu olma zamanı sanki sizler için arkadaşlar. Daha önceden sıkıntılarınız varsa, e, belki ben niye mutlu olamıyorum bir türlü, e, hani herkes oluyor ama ben bir türlü o mutluluğu yakalayamıyorum dediğiniz noktada e, o mutluluğu kucakla, kucaklamaya hazır olun lütfen. Çok güzel enerjiler var. E, umarım e, hayatınızda tezahür eder isteyen arkadaşlarım için. Evet, mutluluğun gelmesi. He, bu ikili ilişkilerin dışında farklı bir mutluluk da olabilir. Ne bileyim, bir sınavı kazanmak olabilir. Ondan, ondan mutlu olabilirsiniz. Hani öğrenciyseniz. Ya da e, bir iş arıyorsunuzdur, o işi bulmuşsunuzdur. Onunla alakalı bir mutluluk da olabilir arkadaşlar. Yani illa ikili ilişkilerle alakalı olacak değil. Ama tabii ki hepsini kapsayabilir. Evet, bakalım üçüncü kartımız ne diyor? Evet, bir iyileşme süreci var sanki arkadaşlar. Diyor ki iyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hisset diyor. Demek ki hayatınızda bu dönemde bir değişim dönüşüm enerjisi var. Hani böyle kabuğunuzu atıyorsunuz. Hani yılanlar böyle kabuğunu atar. Ne bileyim, bazı hayvanlar kabuğunu atar ve yeni bir kabuk, yeni bir kabuk, yeni bir hayat, yeni bir yaşamı temsil ediyor. Bir iyileşme sürecini, belki rahatsızlıklarınız, hastalıklarınız varsa bunların da geçişini de söyleyebilir arkadaşlar. Bir iyileşme, yani her türlü iyileşme olabilir arkadaşlar. İster fiziksel anlamda ya da farklı konularla alakalı, daha önceden bir şeyleri, bir şeylerle alakalı sıkıntı yaşadıysanız onların da bir kabuk değiştirmesi, bir yenilenme var yani sizde. Çok güzel. Devam edelim bakalım. Aa, bir kalp daha çıktı bakın. Ama buradaki kalp ne diyor? Kalbini kapatmış gibisin diyor bakın. Biraz kalbinizi mi kapattınız sevgili koçlar? Gerçi kapatan arkadaşlarım açacak. Ayrı olan arkadaşlarım da e, tekrar birleşmeler de olabilir demiştim. Kalbini kapatmış gibisin ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacak diyor bakın. Zaten burada da o yolda gidiyordunuz. İlişkilerde şanslar, fırsatlar vardı sevgili koçlar. Sanki o kişi gelecek. Tabii doğru kişi çok önemli hayatınızda gerçekten. Ee, umarım o doğru kişiyi yakalarsınız. Burada bakın bir kilit açılıyor artık sizin için. Hani belki siz kalbinizi kapatmış olabilirsiniz, etrafla ilgilenmiyor olabilirsiniz. Ama o doğru kişiyi bulunca belki siz de evet diyebilirsiniz arkadaşlar. Hani bazen acı çekiyoruz ilişkilerde, ya işte bir daha ilişkimi istemiyorum dediğimiz zamanlar oluyor. Her birinizin olmuştur zaman zaman. Ama tabii burada o doğru kişi sanki size <laughs> doğru geliyor arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Evet, bu acıyı yaşaman gerekti diyor. Hayatınızda bilmiyorum yakın zamanda bir acı yaşadınız mı? Ama e, böyle bir acı yaşadıysanız eğer, bunlar sizin yaşam planınızda sizi büyütmek için gelen bir acı. Çünkü biz e, zorluklarla büyüyoruz. Bir yaşam planımız var hayata gelirken ve ona e, imza atarak geliyoruz. Ve tabii imza atarak geldiğimiz için de bazen sıkıntılı durumlar yaşayabiliyoruz. Neden? Bir şeylerin farkına varmak için. O yüzden yakın zamanda bakın bu acıyı yaşaman gerekti diyor. Yakın zamanda bir acı yaşadıysanız, ha belki şu anda da bir şeyler için üzülüyorsunuzdur, bir acınız vardır. Ama e, bu durum seni büyüttü diyor bakın. Sana bir şeyler kattı diyor. Evet. Son kartımız ne diyor bakalım koçlar için. Kaostan kaçma, onu yönetmeyi denemelisin diyor. Evet, burada da biraz hayatınızda kaos varsa, burada da acılar var demiştik. Bazen e, hani elinizde olmadan bir kaosun içindeyseniz, iş hayatınızda olabilir, ikili ilişkilerde olabilir arkadaşlar. Hani bazen bir şeylerden kaçıyoruz ama o kaçtığımız şeyler dönüp dolaşıp yine bize geliyor. Geri geliyor. O yüzden kaostan kaçmayı değil, onu yönetmeyi denemelisin diyor. Çok güzel mesajlar verdi gerçekten de. Evet sevgili koçlar. Yani o içinizdeki gücü keşfederek e, durumu e, aklı selim bir şekilde yönetmeyi e, öğrenmeniz gerekiyor belki. Hep, belki bu bir öğretidir sizin için arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle bir değişik bir açılım olsun istedim. Kartlar da zaten çok güzel. E, yorumlarınızı bekliyorum her zaman için. E, beğenilerinizi bekliyorum. Tabii kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa, eğer benim videolarımı izliyorsanız en azından alma verme dengesi adına abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ha, aynı zamanda şunu da belirteyim. Kasım ayının genel tarot yorumlarını bitirdim arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarım varsa onları da izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili koçlar.